Merhaba arkadaşlar, bugün Sega'nın yani Sonic CD oynayacağız. Kısaltma olabilir ama ismini biliyorum. Evet, tamam. The Head Got Dog Time Start Game diyoruz. Şu an ben bir tane oynamıştım ama ne game yapacağım sizin için. Tails da var ama ben Sonic'teyiz çünkü Tails kitle. Tam sevmem ben reklamı. Sizlerle izleriz aslında da. Bir dakika, bir dakika. Geri dön. Hızlı hızlı hızlı. Ben Sonic. Hadi koş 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 koşun. Duvarlar üstünden zıplıyor bizim koçumuz. Güzel bir koç. Çok istedim. Şurası aldım. Bismillah. Elhamdülillah. Bismillah elhamdülillah. Ah, yetiştim. Kaçın. Ölürmüşüm ben. Ne oldu? Efekt geldi. Oha. Bir yerde başladım. Burası robot. Robotların yeri olabilir. Abi gel. Gel bili bili, gel bili bili. Neresi lan bura? Çok saçma bir köy gibi geldi bana. Aha, Doktor Eggman bir Sonic mi? Sonic tabii ki de. Güzel oyun o. Bunun 3 bölüm olduğunu sanıyorum. İnşallah hamisi. Çünkü ha ha. Ha ha. Bu oyunu nereden buldum derseniz biraz zor bulunuyor. Mesela kuzenim bulmaya çalıştı. Orada bir dakika. Bulamadı. Ne dedi? Lan rengim yoktu. Öldüm. İşte bu oyunu bilmiyordum. Böyle geziyordum App Store'da. No. İşte. Hay Allah. Bir tane oldu. İşte geziyordum. Bir anda Sonic 1 çıktı. Bu arada Sonic 1 oynayacağız ha bu oyun. Oynamıyor. Böyle yapınca bu arada benim çok şey çıkıyor. Abi yerden çıktı. Bak bu arada sana birinci oyunu oynayacağız ama ikincisinden başlayayım dedim sizlerle. Yes, yes.
Ha. Evet, alayım. Ha, butonumuza sahip. İyi. Aynen, çok ne oldu? Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz derken bu sefer de nereye ışınlandık? Vallahi bilmiyorum. Allah bir dünya bir şey geziyoruz valla. Ha, gol. Gol. Yok lan gol. Gol gol gol. Olmadı. Olmuyor. Tamam. O takılmasın. Ah. Doktor Ek ben yanlış. Sonic Zone 2. Ve üstüne Apple Store'da tekrar gezinirken Sonic 2 buldum. Ama ben Sonic CD oynayacağım. Bakalım şurada. Ulan bu kulak direkt güzel Sonic. Hadi Sonic, Sonic. Bir dakika, yavaşlama Sonic. Kızlar. Kızlar koşuyor. Kızlar. Hadi bakayım. Koşuyor. Allah. Haha. Aha yandık. Yanmadık lan. Ay, yandık. Ölüyoruz. Ey Allah. P2 diyor. Continue, continue. Gel şuraya. Nasıl oynayacağız lan biz? Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyor? Ne yapıyoruz oğlum? Hadi Allah, hadi Allah. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Böyle yapacakmışız. 2 saat durduk burada.
Çok güzel. Eggman'i öldürdük. Yani yumurta kafa. Lan, biz arkadaş mıyız biz şimdi? Sonic güzel bir çocuk lan. Ne diyorsun lan sen de? Elhamdülillah. Elhamdülillah. Lan robot Sonic. Oğlum biz tabii taktıysa kafaya. Böyle şey koysak. Robotmuş. Alacağım lan onu. Allah alamadık. Robot Eggman herhalde kafası biraz karmaşık. Lan altı bir dakika. Dünya değiştirecek biz. Ama ben cehennemde doğdum. Güzel bir araba ya. Artık biraz. Allah. Şu an arkadaşlar bu oyunu bitirebiliriz ha. Aynen güzel bir ama güzel. İsterseniz oynarız arkadaşlar biz de. Eğer yorum atarsanız, like atarsanız oynarız. Güzel. Lan bu arkadaş. Aha. Evet. Çok güzel şey ya. Bu beni için çok iyi oluyor. Ama bölümler biraz fazla uzun ya. Sonic yine çok kısaydı. Dördüncü bölümde Değil mi? Sonic Good Truck. Zone 1. Ama bu oyun güzelmiş. Bunu bitirebiliriz ha. Bakın Sonic serilerine başlayabiliriz arkadaşlar. Alalım. Aha. Lan. Gel bana. Bir dakika. Şöyle. Oha lan. Minnacık bir Sonic etti. Ay senin tipsizliğine. Bir dakika. Ben bu bölümü geçmek istiyorum. Hop. Allah'ım pislik şeysi. Ay senin. Ya. Ya. Buradan geçeceğim abi. Güzel de. Yine. Var ya aslında birisi bize aşık olacak. Ay nerede zaten? İçine geçelim ya. Alırım. Hala bir tane şey. Bir tane şurada vardı. Allah'ım. Saç yapıyor mu? Bu ne? Benim ne yapayım ya? Nasıl Allah. Ya. Dur. Bir krizi geçirdik bize kardeş. Hay Allah. Allah'ım Allah'ın cezası şuraya geçebilir miyim? Allah'ın cezası. Allah'ın cezası. Ne krizi geçireceğim böyle. Ben bunun nasıl yapıldığını izleyeceğim. Bir dakika. <coughs> Hop. Düştüm. Allah.
Bakın. Bir dakika, bir dakika. Dur. Bir dakika. Hay senin. Arkadaşım. Şuradan bir şey girin. Bir dakika gel. Allah'ım bu oyunun alttan gideceğim. Arkadaşlar isterseniz biz burada video bitirelim. Bir dakika. Biz burada video bitirelim. Ben bunu geçelim bir dahaki videoya kadar. Hadi görüşürüz.